Evet arkadaşlar. Şimdi bu sarı bebeğimiz için kartımızı seçiyoruz. Biliyorum o bebeğimiz kaldı ama bebeğimizin ismini öğrenmemiz lazım. Danananım, danananım, danananım ve çıkan bebeğimizin ismi Melody. Evet. Şimdi bütün kartlarımızı ikiye katlayalım. Ay düştü. Evet. Şimdi Melody burada kalsın. Biz Melody için on saniyede neler alacağız arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Ben şunları almak istiyorum. Şunu şunu ve bunları ve bu tacı tabii ki de. Ve bu ayakkabı. Hızlıca. Evet, telefonumuzu açtık. Ve bir, iki, üç başladı. Şunu alayım, şunu, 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 şunu almam lazım. Başka ne alacaktım? Gözlük ve ayakkabı. Hadi bitti. Gel. Her şeyimi aldım arkadaşlar. Evet. Şimdi Melody bebeğimizi giydireceğiz. Melody, Melody. Melody, Melody. Kıyafetlerimizi Melody'nin yanına koyuyorum hemen. Arkadaşlar efsane bir şey olacak bence. Ben şimdi arkadaşlar ben bebeğimi giydirene kadar bir tane kargo gelecekti. O kargo geldiği zaman bana söyleyin. Tamam mı? Evet. Kargo geldiği zaman söyleyeceksinizdir umarım. Çünkü kargoda benim için özel şeyler gelecek. Hadi bakalım. Hemen Melody bebeğimizi giydirelim. Evet evet. Bakalım ezan bitmiş mi? Duymamız lazım. Bitmiş. Şarkı açıyorum. D M O O U M O Blue came Q K M E U W O L M O S D Q L O M D L R L O M N D U Z Melody Melody I U Anne Zümra geliyor.
Bak bakayım.
Zümra geliyor.
Bak bakayım.
Baktım. Ay gelemem. Niye? Üstüm şey. Ben şu an açamam, videodayım. Anne kapıyı açar mısın? I am Alize. Metal S, L A, Middle S, K M L R C, Nautilus, B U S, T U S, K U S, N O S, N O S, D U L M M M N, L R G M R L S, J G M R R K M S, T E M A D R A K O G D M R Z W L G I W W W M R W Z W W L M J J J J L M. Kimse gelmesin balkona çünkü Zümra sakın balkona gelme. Zümra sakın gelme. Zümra sakın gelme, tamam mı? Video çekiyorum, senin gözükmemen lazım. Evet arkadaşlar, şarkıma devam ettiriyorum. Ettireyim mi, ettirmeyeyim mi? Bence bebeğim çok şahane oldu. Daha bitmedi ama. Bastım.
I U A Z Z Jupiter L L A U U.
Arkadaşlar bu benim bebek şarkım. Açıyorum.
Q Q Q Q A S L A S T U L K M A zero B S zero B S L L L L M N O B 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 Baro la si res T R M R S Tana winner de mana de bella Shuri wari gemma gemma re Zurel I Zurel I am on a V Shunove Waru gemel Lazu A M O S M M O M A M O S T U S R A Middle J B B C Z U V Y A G M
N U Zümra. Zümra gelme ya diyorum sana. Gelme, video çekiyorum.
Gelmeyeceğim.
Git balkondan, seni görecekler. Video çekiyorum.
Buradan görmem. Da.
Nedenmiş?
Ben çok uzaktayım. Bak göremiyorum.
Balkondan çıkman lazım. Ben kamerayı oraya döndürüyorum çünkü. Anladın mı?
He.
İyi peki. Anneciğim. Zümra'yı balkondan alır mısın acaba? Videoda gözük videoda gözükmesini istemiyorum.
Zümra gel. Zümra gel, ablanın videosu bitince gider. Camdan bak.
Orada kimse varsa hiç kimse gelmesin. Çünkü videoyu çekmeye devam ediyorum. Acaba bu bebeğimden güzel olacak mı? Denenelim. Dur. Yanlışlıkla gösterdim arkadaşlar. Özür dilerim. Özür dilerim. Denenem. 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 Ve arkadaşlar saçından başlıyorum. Saçı, gözü, kıyafeti ve çizmeleri olağanüstü oldu. Bakar mısınız ama? Ama çizmeleri çok güzel oldu. Pembe pembe toz pembesi. Ve bebeğimiz. Benim en sevdiğim bebek bu oldu. Hiçbir bebeğime elbise almadım. Şimdi arkadaşlar on saniye tutacağım. En güzel hangi bebeğimi sevdim bakacağım. Saniyemiz burada.
Yeni oyuncaklarını
Ve basıyorum. Basıyorum, basamıyorum. Basıyorum ve bastım. Evet, seçiyorum. <laughs> Hadi. Hangisi? Hangisi olsun? Çok merak ediyorum. Ne? Evet. Ve kararım bu bebeğim. Çünkü ikinci bölümde bu bebek efsane oldu. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar yani. Peki kargo geldi mi? Ben size söyledim. Ben şimdi geliyorum bir dakika içinde. Ne? Kargo mu geldi? Kargomuz geldi. Evet. Hadi bakalım. on saniyede açabilecek miyim kargonun paketini? Hadi bakalım. Başladım. Siz kameraya bakın arkadaşlar. Ben açmaya çalışıyorum. Bana söylersiniz video bittiği zaman. Şey bittiği zaman saniye. Bitti. Ben de tam zamanında bitirdim. Evet. Arkadaşlar, benim sipariş ettiğim tablet kılıfı ve bir adet pullu değişik bir bakın gökkuşağı sarı, gökkuşağı sarı. Bir tane de tarak sipariş etmiştim. Şimdi ben bebeğimin saçını taradım. Vay. Bebeğimin saçını taradım azıcık. Bakın ne oldu. Bakın şimdi. Size siz göremiyorsunuz diye elime alıp göstereceğim onu. Gelsin bakalım. Tarak sanki kullanılmış. Bir saçına vurdum bebeğin. Komple saç. Görüyorsunuz. Tam şurada bir metre saç koyuyorum. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda bu kutudan bir tane ev yaparım belki. Arkadaşlar, benden bu kadar. Bebeklerim efsane, efsanenin ötesi. Şimdi iki bebeğimin de şarkısı varmış. İlk önce bu köylü kızımız söyleyecek.
Bir dünyamız vardı, oyun oynardık hep. Kafamıza şapka, saçlarımızı boya. Kafamı, saçımızı boyarız. Şapkayı takar mavi olur. Üstüne trabzonumuzu, onun altına şapka, onun altına bere. Mavi kıyafet, mavi ayakkabı, mavi kuş, mavi kuş giyeriz. Ve kelebek, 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 kelebek. Derim şey, dedirim rem, dararam ram ram. Evet. Şimdi Melody. Melody kesinlikle şarkı çalmayı biliyorsun değil mi? İlk önce bir gözlüğü, gözlüksüz halini görelim. Masmavi gözlü, sarı saçlı bir bebek. Bu bebek benim en sevdiğim bebek. Şimdi Melody'nin gözlüğünü takalım. Öyle şarkı söylesin. Şöyle kafasının üstüne tacını takalım. Şöyle. Wow, bunu tak. Bunu göstermeyi unuttum galiba arkadaşlar. Bunu ben kermesten almıştım okuldan. Evet, başlıyoruz. Bir dünyada şeker mi şeker bir kız varmış. Adı ise Kirpi Kırpan Melody imiş. Bir gün hep birlikte o o o oyun oynarken arkadaşlarından biri gelmiş. İ, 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 iş. Hadi birlikte bam bam bam. Ve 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 işte kötü yürekli cadı geldi, geldi. Uhahaha. Seni kötüye çevirecek. Çu. Aa, iki kafam oldu dedi ve sıfır geldi. Bip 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 başladı, başladı, bitti ve sonlandı. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Dam, danam, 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 danam. Dan, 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 dan.
Danana.
Biliyoruz, dayısı yine Uğur Minareci.
Danana.
Bizimle beraber.
Danana.
Hayatını kaybettiği orayı benzeten Göktaş bazı çekimler yaptı ama biz az önce ara vermeden önce Sabahattin Şimşek de çocuklarının izlerini arıyor.
Tararam. Ve bitiyor videomuz ve videomuz bitti.